Düzce Belediyesi Haziran ayı meclis toplantılarının ilki otuz gündem maddesinin görüşülmesiyle başladı. Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli Başkanlığı'nda gerçekleşen toplantıda söz alan AK Parti Grup Başkanı Hasan Günden, on dört Mayıs genel seçimleri ve yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci turu gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ortaya çıkan sonucu kısaca değerlendirdi. Günden'in konuşmasının ardından Mayıs ayı meclis tutanak özeti oy çokluğuyla kabul edilirken geçilen gündem maddelerinde norm kadro uygulamaları, taşıt alınması, tarife değişiklikleri, faaliyet alanı eklenmesi, sermaye arttırımı ve ücret belirlenmesi gibi konular oy birliğiyle Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilirken çalışma yönetmeliğine dair madde ise Hukuk Komisyonu'na havale edildi. beş yıllık imar programı başta olmak üzere parsel satışları, imar plan değişiklikleri ve tahsis değişikliklerinin görüşüldüğü gündem maddelerinin ise görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmesinin ardından toplantı bir sonraki birleşiminin sekiz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü saat on dokuzda yapılmasına karar verilerek sona erdi.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Talih Özcan'a da bu yeni dönemde hizmet süreleri boyunca üstün başarılar ve kolaylıklar dileriz. Aziz milletimiz doğru adamla yola devam demiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin dünya devletleri ailesi içerisinde layık olduğu yere ulaştıran, dünya beşten büyüktür diyerek küresel oyunları bozan, en önemlisi de içinde bulunduğumuz yüzyılda yeni Türkiye yüzyılını başlatan Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da tebrik eder, sağlıklı, başarılı nice yıllar dileriz. Allah hepsinin yar ve yardımcısı olsun.
Yeter sayımız olduğundan toplantıyı açıyorum. Meclis tutanak özeti üyelerinin e-mail adresine gönderildi. Meclis kapısına asılmak suretiyle ilan edildi. Bir önceki meclis toplantısına ait meclis tutanak özeti hakkında söz isteyen var mı? Evet.